Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. En derler ya adettendir. İyi diyelim, iyi olsun. Siz?
<laughs>
Siz nasılsınız?
Ee, alo. Geliyor mu sesim?
Duyuyoruz sizi, canlı yayındasınız. Siz iyi misiniz?
Ee, iyiyim çok şükür diyelim. Ee, bir sıkıntımız yok.
Evli miyiz?
Evet, evliyim. Beş yıllık evliyim Nur Hanım.
Ne güzel. Var mı dert sorun?
Ee, şöyle söyleyeyim.
Olmaz mı? Evli olup da sorun olmayan mı var?
Evet, şöyle söyleyeyim. Yani eşim e, içkisi, kumar, kumarı yoktur. E, çocuğuna bağımlıdır. Herhangi bir dış çevreye karşı bir e, arkadaşlığı çevresi yoktur. Yani iyi bir
Güzel.
yakaladım ben e, sosyal medyada.
Hı.
E, bir yabancı bir bayana e, kız erkek arkadaşınız var mı yok mu? Evli misiniz, bekar mısınız diye İngilizce ve Türkçe olarak sormuş. E, ve bu arada bizim hiçbir gizlimiz saklımız yoktur. Hani şifrelerimiz de aynıdır, telefonumuz saklamaz. Yani bu mesajı gördüğüm zaman ben çok şaşırdım. Yani ne yapacağımı bilemedim.
E şifre varsa adam kötü niyetle sormamıştır herhalde.
Ha, yoksa ya- yani şey ara buluculuk yapacak belki.
Yani gizli saklımız yoktur ama yabancı bir bayana böyle bir mesaj e, çektiğini görünce çok şaşırdım.
Peki so-
Sordum.
Yüzleştin mi? Ay pardon. Yüzleştin mi?
E, konuştum bu konuyu. E, o da e, tabii şaşırdı. Ne diyeceğini şaşırdı. Yeminler etti. Asla aldatma gibi niyetinin olmadığını söyledi.
niye yapmış peki?
Yanlışlıkla yazdığını söylüyor. E, işte klavyede sıkıntı olduğunu söylüyor.
<laughs>
Aldatma gibi. Ya evet.
Ay güldürdün bizi.
Ay kız buna kim inanır?
Şeyde,
Kadir İnanır. Klavye uzun uzun yazmış.
e, yani işte böyle bu tarz böyle şeylere sığındı yani. İşte aldatmaya karşı inanmadım, kesinlikle inanmadım.
İnanmadın tabii değil mi?
Aldatmaya karşı kesinlikle böyle bir niyetinin, durumun asla olmadığını söyledi. Kur'an-ı Kerimler öptü.
Ay bu erkek bak bazı erkekler vallahi çarpılacaklar.
Ay öptürmeyin.
İkide bir Kur'an-ı Kerim tövbe estağfurullah yapıp yapıp.
Vallahi öptürmeyin ya. Adamları boşu boşuna çarptıracaksınız.
Yani ailesinin üzerine yeminler ediyor. Yani ağladı, gözyaşı döktü,
Tamam inan sen de.
Yazık.
uğraştı.
Üzüldü yani.
Yani çok üzüldü, çok
İyi ders olmuştur.
Tamam.
uğraştı.
E peki bir şey soracağım. Buraya kadar sorun yok gibi. Tamam ben bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bak, belki minik bir şey oldu. Tamam oldu. Hani büyütelim mi bunu? Yoksa uzmana soralım şimdi. Bu,
Evet, yani nasıl bir yol izlemeliyim, ne yapmalıyım?
bak bizi çok harika bir yerde aradın. Hayatını yine sen kurtaracaksın. Kendi geminin kaptanı olacaksın.
Aslında şöyle Nur Hanım, yani ben aslında uzun <laughs> zamandır da iş arıyorum. Yani ekonomik özgürlüğümü elime almak istiyorum bu konuda.
Hı hı. O çok önemli.
Yani bir türlü e, iş sıkıntısı çok olduğu için maalesef işte bulamıyorum. Yani ekonomik özgürlüğümü elime al çok.
Ne iş yapıyorsun? Söyle buradan. Nasıl bir iş arıyorsun? Belki bir yani e, ihtiyaç duyan olur.
Duyan olur tabii.
Söyle.
Vallahi şöyle söyleyeyim, Adana'dayım Nur Hanım.
Ne arıyorsun?
E, işletme mezunuyum, öyle söyleyeyim.
Adana'da. Tamam.
Yani düzgün böyle e, rahat edebileceğim bir çocuğum da var.
E, düzgün bir iş bakıyorum yani.
İnşallah bakalım. Bel- belki belki olur. Çünkü birkaç defa programda böyle şey yaşandı.
Tabii.
Şimdi e, eşinle ne yapman gerekiyor onu konuşalım.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii lütfen.
Eğer işin olsaydı, e, maddi gücün olsaydı bunu kabul eder miydin?
Ya ben maddi gücüm gerçekten düzgün bir işim olsaydı kesinlikle kabul etmezdim.
Bravo.
Çünkü beni e, maalesef biraz e, maddiyat çok zorluyor, belimi büküyor. E, o yüzden e, yani ne yapacağımı şaşırmış vaziyetteyim bu anlamda.
Yani bugün eğer cebimde param olsa diyorsun, kocamın bu yaptığı küçücük hatayı bile kabul etmezdim mi?
Kesinlikle. Kesinlikle kabul etmezdim.
Etmezdim.
Yani kafam çok karışık aslında. Bir yandan samimiyetine de inanıyorum. Bir yandan da e, çünkü yani şöyle söyleyeyim. Başka yönlerden bir sıkıntımız yok eşimle. Yani gizli saklımız da yok.
Bir de çok ağlamış.
Evet çok ağladı, samimiyetine inanıyorum ama bir yandan da çok bir güvensizlik oluştu yani bir yandan.
Yeşim ne yapsın?
Şimdi e, kalben bir şey söyleyeceğim. E, ben gönülle işimi yapan bir insanım. Ve sevgili Nur, bütün programda arayanların hepsini çok dikkatli dinledim ve nüanslara dikkat ettim. Seni de çok iyi dinledim. Evet, iş olsaydı bence de e, bırakırdın ama her şeyde bir hayır var. Bence eşin de bunu almış olabilir bazı durumlarda. Ben evliliklerde diyorum ki yüzleşip de ayrılmayacaksan hiç yüzleşme. Hiç yüz göz olma. Bak çok önemli bir şey. Yüz göz olmaya gerek yok. Ama bak adam artık ağlamış, yeminler etmiş. Belki dersini almıştır. Belki de yani e, ne bileyim testiyi kırmışsın bak giderken, artık bir şey yapmaz belki o adam. Ama sen de şu bir tohum kaldı mı? Acaba beni aldatır mı? Devamlı beni aldatacak endişesi varsa o zaman oturun bu ilişkiyi yeni baştan düzenleyin. Evlilik öyle hemen ayrılın denecek bir şey değil. Neden evlilikte imza atılır biliyor musun? İyi günde, kötü günde. Kötü gün sadece hastalık değildir. Bunlar da kötü gün işte. Bir problem olabilir, kaçak olabilir, adamın gönlü kayabilir, ay birazcık hareketlenmiş olabilir, antropoza girebilir. Her şeyde kocamızı dağıtmayalım çöpe. Bak adam zor bulunuyor söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Yalan mı?
Ay güldürdün beni.
<laughs> Vallahi şimdi bazı durumlarda
Nuray Sayarı ne diyor biliyor musun? Ay Nuray kulakları çınlasın.
kulakları çınlasın.
Kızlar diyor öyle hemen koca boşamak diyor. Yok diyor. Sizin diyor hop diye attıklarınızı dışarıdan hap diye yutuyorlar.
E zaten ama geri şey, dönüşüm böyle. Yani birileri boşanıyor, birileri evleniyor. Seni kötü diye bıraktığını bazısı iyi olarak alıyor. Neden böyle oluyor? Davranışlar, insanların şekli çok önemli değil. Davranışlar değişirse hayat değişir. Düşünceler değişirse biz değişiriz. O yüzden önemli.
Peki teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ee, diğer telefonumuzu alalım hemen. Alo.
Efendim merhabalar, hayırlı günler.
Ay ne güzel bir ses bu. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, çok sevimli, çok tatlısınız.
Ne güzel bir enerjiniz var. Oradan bize geçti. Çok sağ olun.
Ee, ya ben az önce bir bayanı izledim, çok acı çekiyor. Ee, yani kocası tarafından aldatılan bütün bayanlar acı çekiyor açıkçası. Çünkü biz kadınlar çok e, bağlıyız, fedakarız. Ama her şey için yani ben e, iki bin on dörtte açıkçası ben biraz kendimden bahsedeyim. iki bin on dörtte işte e, aldatılan bir bayandım ve yani yaşamak istemedim. Ee, bir sene falan böyle psikolojik bunalımlara girdim. Hala duygulanırım. Ya bizde mesela şey vardı. Ee, ama şu an mutluyum. Hani ağlama sebebi bir şey değil. <laughs> Pardon, çok özür dilerim.
Ne oldu?
Nasıl neşeli başladı?
Hani, yani biz e, çok seviyoruz, çok e, fedakarız. Bir de çocuklar aile temeline önem veren insanlarız. E, mücadele ettim, hemen pat diye ayrılmadım. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi koca bulmak zor, başkaları <laughs> kapıyor. Ee, ve iki bin on dörtten bu yana hani bazen çok şaşırıyorum. Hani ne ara hızlı bitirdiniz, ne ara başkasını hayatınıza soktunuz. Ben bunlara çok şaşıran biriyim. Çünkü ben ayrılalı beş altı sene oluyor. Çocuklarımdan dolayı hala beyefendiyle görüşüyorum. Onun hala kötü biri olmasını asla istemem. Hani her zaman mutlu olsun. Ama hala hayatıma birini sokamadım yani.
Karışabilir.
Hala kocanızı seviyor musunuz?
Şimdi madem...
Gönlünüz onda mı?
Hayır, onda değil.
Değil.
Ee, bir şey hissetmiyorum ona karşı. Görüşüyoruz, konuşuyoruz.
Peki e, hala hayatınıza birini sokamamanızın nedeni karşınıza uygun biri mi çıkmadı?
Ben o
Yoksa çıktı da adaylar arasında be- yani seçim mi yapamadınız?
Çıkamaz ki.
ya biz biraz çok seçiciyiz. Hani kalite ön e, <laughs> düşüncelerimiz, kaliteli insan.
Girebilir miyim?
Hani herkes herkesle birlikte olabilir ya da çok kolay evlilik.
Anladım. Yani bir erkekte ne hangi özellikler arıyorsunuz? Kaliteden kastınız ne?
Yani doğru söz ve aşk. Hani insan, ben mesela evde e, gözlerinin içine baktığımda gerçek anlamıyla hani burada olsun istiyorum, anda olsun. Yani o duygularda, yani ruhen aldatmak bile çok kötü. Ruhen başkasında. Ben hani e, sekreteriyle aldattı beni. E, bazen onlara da çok anlayışlı, çok e, tolerans tanıdım ben. Yani çok böyle hep empati kurarak yaklaşırdım.
Nasıl nasıl?
Kadınların acizliği, yalnızlığı, işte birine böyle, benim evde bir kedim var.
Nasıl?
Ben anlayamadım.
Sevgisiz yaşayamıyor mesela.
Bir dakika, kocanız sizi aldatırken nasıl bir empatiyle yaklaştınız ona?
Onlara dedi.
Onlara?
Yani kadınların yalnızlığına, çünkü beş altı senedir mesela yalnızlık yaşarken bazı zaaflarımızı yönetemiyor olabiliyoruz. Duyguları her kadın yönetemiyor.
Şimdi ben şurayı anlamadım. Az önce dediniz ki kocam beni sekreteriyle aldatırken onların da ilişkisine empatiyle yaklaştım.
Evet.
Değil mi? Yanlış anlamadım ben.
Evet ben de öyle.
Evet evet. Empati çok vermiş, çok nasıl derler. Hani ben nasıl buna hani sakin bir şekilde vaziyette konuşabildim onlarla.
Yani şöyle
Ne, nasıl farklı bir...
Kavga gürültü oldu.
ben...
Nasıl konuştunuz merak ettim gerçekten.
Ya bizi nasıldı yani nasıl anlatsam ben çok e, ya aptal mıydım? Ha, çok aptallıklar yaptım ve hala kadının davalarıyla uğraşıyorum.
Estağfurullah.
Bana açmış olduğu dava. Ben hiç dava açmadım. Hiç e, mesela
Bir dakika ne olur
Kadın açmış.
öfke.
konudan konuya atlamayalım. Sizi aldatan kocanız,
Evet öyle de bir karakterim var. Konudan konuya atlama karakteri var. Böyle sıkıştırma. Çok özür diliyorum.
rica ederim. Sizi sekreteriyle aldatan kocanızı anlayışla karşılayıp, dediniz ya anlayışla karşıladım ve onlarla bir diyalog kurdum.
Ee, evet.
Ne konuştunuz yani nasıl bir diyalog kurdunuz gerçekten merak ettim.
Ben ilk iki bin on dörtte aldatıldığımda evi direkt terk ettim. O kadar ağır bir durum. Kahroldum. Hani beynimden kaynar sular inmiş gibiydi ama öncesinde hissediyordum tabii. Bir sürü kadın çalışıyordu. Ee, ama e, o farklıydı. Ruhen onun o bir yanlışlık olduğunu düşünüyordum. Yani hissediyordum. İnanın ruhla, şey, hislerinize çok inanın. Hani ruhlar konuşuyor. Ben buna çok inanıyorum.
Kadın hisseder canım.
Ruhen o kadını hissediyordum. Diğer kadınlar vardı ama onda bir yanlışlık vardı.
Peki şu anda hayatınızda kimse yok, hayatıma hiçbir erkeği alamıyorum diyorsunuz. Çünkü erkekte şu özelliği arıyorum. Evin içinde olduğu zaman anda kalacak. Gözü gözüme baktığı zaman böyle ruhu kalbimden akacak. <laughs> Böyle erkek varsa beni gönder. <laughs> Böyle erkek yok yani. Nasıl bulacağım mı diyorsunuz? Sorunuzu alabilir miyim?
Ben şöyle az önce biraz da hani e, rehavete alışıyor kadın, hayata e, atılamıyor. Az önce bir kadın vardı bayağı acı çekiyor. Ben onları geçtim halbuki.
Evet.
Yani bir şirkette de...
Tamam, ben lütfen süremiz kısalıyor, sorunuzu alayım rica edeceğim.
Evet tabii. Yani e, şey e, soru dediğim şu mesela bazen acaba bir şeyler kodlanıyor. Hani hala ona karşı hislerimiz var mı yok mu bunu nasıl anlayacağız?
Anladım. Peki çok teşekkür ediyoruz. Hala ona karşı, geçmişte beni aldatan kocama karşı kalbimin diplerinde bir kırıntı var mıdır acaba diyor. Kimseyi beğenemiyorum.
Ee, bence e, esas sorusu hanımefendinin, ben bundan sonra e, o devam ediyor ilişkisinde, ben birini bulamadım kaç zaman geçti e, dedi. Sonra olaylar karıştı çünkü hanımefendinin şu an kafası bir oradan oraya zıplıyor düşünceler. Bir defa e, hemen acil toparlanması gerekiyor. Hayatında hiç kimseyi bulamazsın, böyle geleni de mahvedersin. Yok kodlanma, yok bilmem ne, eski eski kadınlara empati yaptım, onunla oturdum, e, sohbet ettim, onları çok anlayışla karşıladım. Bu düşünce şekillerini hemen değiştirip gerçek ve doğru düşünce kalıplarına ulaşmak için hemen bir terapiste gidiyorsun. Ve lütfen ilk önce kendini iyileştiriyorsun. Sonra git kocasının, kocanın beraber olduğu kadına iyilik yap, empati yap.
Eski eski hani derler ya, eski rağbet olsa bit pazarına nur yağardı. Eskidi bitti, orada kaldı. Sen önündeki yeni sayfalara, yeniliklere bakacaksın, güzelliklere bakacaksın.
Eski eş.
Hepimiz için geçerli bu. Her gün teknoloji gelişiyor, olaylar gelişiyor. Tıpta bile tedavi yöntemleri gelişiyor.
<laughs> Tabii.
Dünde kalan tedavi yöntemlerine yenileri ekleniyor.
Tabii.
Yeşim'cim sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.